Student World Impact Film Festivali uluslararası alanda ya bizim yakaladığımız en büyük başarı. Festivale önce bir seçki aldık festivalden. Sonra festivalin aday olduk ve çeyrek finalist olarak yükseldik festivalde. Ardından da bizi mansiyon ödülüne layık gördüler. Yani bu bizim için gerçekten gurur verici bir şeydi. Hatta yani okulumuzun bu durumu fark etmesi de bizim hoşumuza gidiyor gayet ekip olarak. Biz de gurur duyuyoruz, herkes gurur duyuyor. Hani teşekkür ederiz okulumuza da. Bize o süreci çektiğimiz zamanlar, yani bir yıl önce ekipman destekleri olmuştu. Bu yüzden okula da teşekkür ederiz.
Süreç bizim potansiyelimizi görmemiz açısından önemli bir adımdı. Özellikle bir ekip olarak hareket etmeyi görmemiz gerekiyordu. Setin zorluklarını görmemiz gerekiyordu. Ve eğer hayal kuruyorsak bunu nasıl gerçekleştirebileceğimizi de görmemiz gerekiyordu. Bu planda çok güzel bir ilerleme kaydettik. Filmde başarıyla tamamladık. Sonrasında gelen başarıları beklemiyorduk çünkü ilk başta bir durağan geçen dönem oldu. Sadece sınıftaki öğrenciler ve hocalarımız bir takdir ediyordu. Ama ardından gelen işte yurt dışından festival adaylıkları, ödüllerimiz, işte bir hafta sonra gideceğimiz İzmir'deki festival olsun, bizim motivasyonumuzu bayağı yükseltti. Özellikle bir sonraki yapacağımız filmlerde bizim için inanılmaz motivasyon kaynağı oluyor bunlar. Hele ki bunların okul tarafından takdir olarak görülmesi bizim için gurur verici bir şey.